Bana bundan bir yıl önce zayıflamak üzerine konuşacaksın deseler, hani bu nasıl bir rüya, neyin içindeyim ben burada ne yapıyorum derdim. Hakikaten geçen sene bu tarihlerde yaklaşık 155 kiloydum. Hayatımda da en yüksek çıktığım kilo 166. Tabii normal tartılarda tartılamıyorsunuz o kilolarda olunca. Kantar cinsi tartılar sizi tartıyor. İlk büyük kilo alışım, yani travmatik kilo aldım dediğim süreç ilk aşk acısıyla oldu. <laughs> Bir zayıflama kampına gittim. Gitmediğim zaten yurt içi yurt dışı diyetisyen, zayıflama kampı, yaşam koçu kalmamıştı. Yani hep uğraşıyordum aslında. Şey değildim yani ben böyleyim, bunu böyle bıraktım falan değil. Hep bir aslında bir savaşım vardı. Ruhun kilosu, yaşı ve cinsiyeti yok. Yani her kiloda bence mutlu olabilmeliyiz, kadın hissedebilmeliyiz. Bence kadın olmak çok önemli. Bazen bunu tekrar hani daha çok hissettiğimi yaşıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Oyunu yazmaya başladım. Oyun olarak yazmadım, hikaye olarak yazmaya başladım. İnşallah kitabım çıkacak. Sonra dedim ki, Ethel dedim, sen tiyatrocusun, sen bunları yaşadın. Bunu nerede anlatacaksın? Sahnede. Kilolu dönemde yazdım, yaşadığım sıkıntıları yazdım. İşte ailemi yazdım, umutlarımı yazdım. Çünkü hala daha yapmak istediğim çok şey var. Evet, oynamak istediğim roller, şarkılar, şimdi yapmak istediğim bir televizyon programı. Çünkü insanların hayatına dokunmak istiyorum. Bir sorunu yaşamayan hiç kimse diğer kişi aynı problemi yaşıyorsa onu anlayamaz. Yapabilirsin. Kendini yeniden yaratabilirsin. Şehrin öykülerini yeniden yazabilirsin, yapabilirsin. Kendini daha çok sevebilirsin. Kendine yeni bir hayat verebilirsin. Hakikaten yapabiliriz. Yani her şeyi yap. <laughs> Teşekkür ediyorum.